21. soruyla devam edelim arkadaşlar. Bu parçada boş bırakılan yere düşüncenin akışına göre aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir? Danışanlar sözsüz davranışların sağladığı ipuçlarına bakarak terapistin kendilerine karşı tavrını kestirmeye çalışırlar. Dikkatli bir tavır onları terapiste güven duymaya, açılmaya ve kendi problemli durumlarının önemli boyutlarını keşfetmeye teşvik eder. İsteksiz bir tavır ise güvensizlik doğurabilir ve danışanların da kendilerini açmada isteksizlik göstermelerine yol açabilir. Söz gelimi sessiz kalmak, terapiste göre danışana düşünmek için zaman tanımak anlamına gelirken, danışan bundan ötürü mahcubiyet duyabilir. Şıklarımıza bakalım. Terapist danışanla iyi bir ilişki kuramadığında terapistin danışanla nasıl ilişki kurduğundan bahsetmedi, eledim. Danışanlar terapistin sözsüz davranışlarını bazen yanlış yorumlar, kalsın. Etkili bir terapist, terapistin etkili olup olmadığından bahsetmedi, eledim. Terapistin sözsüz davranışları çoğu zaman söylediklerinden önemlidir. Sözsüz davranışlarıyla söylediklerini karşılaştırmadı, eledim. Danışanlar terapistin tedirginliğinden bahsetmedi, eledim. B şıkkına geri döndüğümüzde son cümleye bakıyoruz. Söz gelimi sessiz kalmak. Terapiste göre danışana düşünmek için zaman tanımaktır. Fakat danışan bundan ötürü mahcubiyet duyabilir çünkü yanlış yorumlar. Cevabımız B şıkkıdır. Bu parçadan aşağıdaki yargıların hangisine ulaşılabilir? Sanatçı olmak, hesap kitaptan anlamak ve sayı saymayı bilmek değildir. Öz suyunu dallarına yollamakta acele etmeyen, ardından yaz gelmeyecek diye kuşkuya kapılmaksızın bahar mevsiminin fırtınalarına gönül rahatlığıyla göğüs gerebilen bir ağaç gibi olgunlaşmaktır. Nasıl olsa çıkıp gelecektir yaz ama önlerinde sonsuz bir zaman varmış gibi hiç tasa etmeksizin bir sessizlik ve iç genişliğiyle bekleyenler için gelecektir. Bu parçada bana ne anlatmak istiyor? Sabretmeyi, telaş etmemeyi ve büyük bir sakinlikle, sükunet içinde beklemeyi anlatıyor. Şıklarımıza bakalım. Sanatçı maddi çıkarlardan bahsetmedi, eledim. Sanatçı yapıtlarıyla çevresini besleyip etkilediği, çevresini besleyip etkilemesinden bahsetmedi, eledim. Sanatta başarılı olmak için telaştan uzak durup sabır göstermek gerekir, dursun. Sanat zor olana göğüs gerip kimsenin üretemediğinden bahsetmedi, eledim. Sanatta kalıcılığa ulaşmanın şartı işbirliği ve dayanışma, işbirliği ve dayanışmadan bahsetmedi, eledim. C şıkkına geri döndüğümüzde yorumladığım gibi gençler telaştan uzak durup sabır göstermektir. Bu yüzden cevabımız C şıkkıdır.
23. soru. Bu parçada asıl anlatılmak istenen aşağıdakilerden hangisidir? Şimdilerde insanların ışık hızında hareket edemeyeceği ve zamanda yolculuk yapamayacağı düşünülüyor. Bir zamanlar insanların uçarak bir yerden bir yere gidemeyeceğine veya bilgisayarların küçülüp cebimize giremeyeceğine de inanılsaydı bunların gerçekleşmesi asla mümkün olamazdı. Bir şey başarmak istiyorsak ona inandığımız ölçüde onu başarabiliriz. İnancımız burada çok önemlidir gençler. Şimdi şıklara bakalım. Teknoloji alanındaki bir gelişme sonradan ortaya çıkacak ürünler üzerinde etkilidir. Teknoloji alanındaki gelişmeden bahsetmedi, eledim. Bilime ilgi duyanlar potansiyellerini potansiyelden bahsetmedi, eledim. İnsanların düşünce ve hayal dünyaları mevcut durumun imkanlarıyla şekillenir. Eğer öyle olsaydı şu an uçakla seyahat edemezdik ve cep telefonlarımız bilgisayar halini almazdı. Bilimde ve teknolojide ilerleyebilmek için yaratıcı fikirleri sınırlamamak gerekir. Çok güzel dursun. Araştırmacılar imkansız şeyler için önce çevrelerindekileri ikna etmeye çalışır. İknadan bahsetmedi, eledim. D şıkkına döndüğümüzde fikirleri sınırlamamalıyız ki hayal ettiğimiz şeylere olan inancımızı başarabilelim. Cevabımız D şıkkı olacak. Bu parçada Keşfet adlı bilgisayarla ilgili aşağıdakilerden hangisine değinilmiştir? NASA'nın Keşfet adlı süper bilgisayarı hava durumu ölçüm ve tahminleri yapıp elde ettiği sonuçları gelişmiş bir iklim simülasyonunda canlandırmak için tasarlandı. 90.336 işlemci çekirdeği ile saniyede binlerce petaflop zirve performansına ulaşabilen bu bilgisayarın günlük, mevsimlik, yıllık ve hatta 100 yıllık ölçekte doğru öngörüde bulunabildiği belirlendi. Bakalım. Yapılma amacının dışında kullanımlarının bulunduğuna değinmedi, eledim. Uzun süreli hava durumu tahminlerinde başarıya ulaştığına güzel dursun. İklim değişikliğinin nedenlerini bulmayı amaçladığına, böyle bir amacı yok, eledim. Simülasyonları kısa sürede yapma becerisi ne kadar sürede yaptığını bilmiyorum, eledim. Yılın farklı zaman dilimlerindeki iklim özelliklerini ölçtüğüne böyle bir şeyden bahsetmedi, eledim. B şıkkına döndüğümüzde uzun süreli hava durumu tahminlerinde başarıya ulaşıyor. Nereden anladım? Günlük, mevsimlik, yıllık ve hatta 100 yıllık ölçekte doğru öngörüde bulunabildiği belirlenmiş. Bu yüzden B şıkkı cevabımızdır. Bu parçadan düşünürlerle ilgili olarak aşağıdakilerin hangisine ulaşılabilir? Pek çok düşünürün yetiştiği disiplin, kullandığı yöntem, görüşlerine çıkış noktası oluşturan unsur birbirinden farklıdır. Ancak düşünürlerde değişmez olan düşünce üretme sanatındaki ustalıklarıdır. Onların yazılarındaki düşünceler ile kendi görüşlerini birleştiren okurların da özgün görüşleri ortaya koymaması neredeyse imkansızdır.
Gerektiğinde yetiştikleri disipline karşı karşıya geldiklerine ulaşamam. Aynı yöntemi kullanarak farklı sonuçlar elde etmeyi başardıklarına ulaşamam. Birbirlerinin yazdıklarını eleştirerek düşünce sanatını geliştirdiklerine eleştiriden bahsetmedi, eledim. Hitap ettikleri okur kitlesinin beklentilerini dikkate aldıklarına ulaşamam. Beklentiden bahsetmedi. Fikirlerinin ulaştığı okurları yeni fikirler üretmeye yönelttiklerine ulaşırım. Son cümlede diyor ki bana onların yazılarındaki düşünceler ile kendi görüşlerini birleştiren okurların da özgün görüşler ortaya koymaması neredeyse imkansızdır. O halde yeni fikirler üretmeye yöneltiyorlar. Cevabımız E şıkkı olacak. Bu parçada asıl anlatılmak istenen aşağıdakilerden hangisidir? Kızım 11 yaşındayken haftanın 3 günü jimnastik salonunda geçirmekten büyük keyif alıyordu. Bir yıl sonra spor salonundaki antrenörü değişti. Gelen yeni eğitmenle birlikte kızımın kendi performansıyla ilgili görüşleri farklılaştı. Her yaptığı şey için iyi sözcüğünü duymamaya, yüksek övgüleri sadece çok iyi işler yapıp hak ettiğinde almaya başladı. Aynı zamanda eksik veya yanlış yaptığı şeyler için aldığı yorumlara da çeşitli öneriler ve ona yardımcı olacak uygulamalar eşlik etti. Kızımın daha önce herhangi bir başarı elde edemeyen jimnastik takımı sene sonunda ülke turnuvasını kazandı ve kızım da bu başarıya büyük katkı sağlayanlardan biriydi. Başarı için güçlü özelliklerden çok zayıf yanlara odaklanılması gerekir. Hayır, bundan bahsetmedi. Asıl anlatmak istediği bu değil. Gerçekçi geri bildirimler ve hataların kabullenilmesi başarıyı beraberinde getirir. Anlatmak istediği tam da budur. Çünkü eski antrenör her yaptıklarına iyi, aferin, çok güzel demişti ve jimnastik takımı herhangi bir başarı elde edememişti. Yeni antrenör gerçekçi geri bildirimlerde bulundu ve kızına sadece çok iyi yaptığı işlerde aferin dedi, iyisin dedi ve bu şekilde jimnastik takımı sene sonunda ülke turnuvası kazandı. O halde gerçekçi geri bildirimler, hataların kabullenilmesi başarıyı beraberinde getirdi. Cevabımız B şıkkı. Bu cümlede bilim kurgunun vurgulanan temel özelliği aşağıdakilerden hangisidir? Hayal edilebilir dünyanın bir ürünü olan bilim kurgu, her gün sürdürdüğümüz alışkanlıklarımızı, boyun eğdiğimiz durumları, tabi olduğumuz söylemleri ve burnumuzun ucunda olup da bir türlü göremediklerimizi uzaklara, bambaşka dünyalara taşıyıp görünür kılar. İnsanın hayal kurma özgürlüğünü garanti altına almasından bahsetmede eledim. Evreni anlamlandırma, evreni anlamlandırmaktan bahsetmede eledim. Sorgulanmayan hayat akışını başka bir bağlamda vurgulaması dursun. Gerçeküstü bir dünyada modern bireyleri, gerçeküstü dünyadan modern bireylerden bahsetmede eledim. İnsana gerçek hayatın sorunlarından uzaklaşma fırsatı sunması, gerçek hayatın sorunlarından uzaklaşma fırsatlarından bahsetmedi, eledim.
C şıkkına geri döndüğümde sorgulanmayan hayat akışı. Şurada bir şey diyor. Her gün sürdürdüğümüz alışkanlıklarımız, boyun eğdiğimiz durumlar, tabi olduğumuz söylemler. Bunlar bizim sorgulamadığımız hayat akışımız. Başka bir bağlamda vurgulaması da bir türlü göremediklerimizi uzaklara, bambaşka dünyalara götürüp görünür kılması. Bu yüzden cevabım C şıkkı olacak. Bu parçanın yazarının aşağıdakilerden hangisini söylemesi beklenmez? Aristo, Platon'un aksine analitik olma kaygısına sahip bir düşünürdür. Ele aldığı konulara, bu konuların çeşitli yönlerini birbirinden ayırarak ve sebep-sonuç ilişkilerinin üzerinde durarak yaklaşır. Aristo'nun bugünkü siyaset bilimine yaptığı katkı bu çabanın ürünüdür. Ancak konu iktisat olunca iş değişir. Aristo'nun iktisat üzerine yazdıklarına baktığımızda aynı etkiyi göremeyiz. Gördüğümüz yalnızca bölük pörçük gözlemler, diğer konulardan ayrılmadan ortaya atılmış, olsa olsa belirli bir sağduyuyu yansıtan temelsiz fikirler. Bakalım şıklarımıza. Bir çalışmanın başarısını ve yaratacağı etkiyi içeriği kadar yöntemi de belirler, ulaşırım. Sistemli olarak üretilmemiş fikirler mantıklı olsalar da kullanışlı değildir. Güzel. Bir konudaki gözlemlerin kıymetini o gözlemi yapan ismin büyüklüğü belirler. Bunu bekleyemem. Çünkü bana ismin büyüklüğünden bahsetmedi. Aristo'nun fikirlerinden ve yöntemlerinden bahsetti. Her ne kadar siyaset bilimine katkı yapsa da iktisatta işlerin değiştiğini söyledi. İsmin büyüklüğüyle alakası yok. Cevabımız C şıkkı olacak. Bu parçadan Avignonlu Kızlar tablosuyla ilgili aşağıdakilerin hangisine ulaşılamaz? Kübizmin temellerinin Pablo Picasso'nun meşhur Avignonlu Kızlar tablosuyla atıldığı söylenebilir. Bu resmin en büyük özelliği, estetik güzelliğin ne olduğuna ilişkin alışılagelmiş kalıpları yıkması, güzel ile çirkin arasındaki geleneksel ayrımları yok etmesi, deyim yerindeyse bu iki kavram arasındaki ayrıma dair kendi kurallarını kendi koyan bir tavır taşımasıdır. Resmin 20. yüzyılın ve genel olarak modern sanat tarihinin açılış sayfası olarak kabul edilmesi de bundandır. Bilinen sınırların dışında bir anlayışı yansıttığına ulaşırım. Bir sanat akımının doğuşunda etkisi bulunduğuna ulaşırım. Geleneğe aykırı görünen bir özgünlük taşıdığına ulaşırım. Modern resmin tanınmış tablolarından biri olduğuna ulaşırım. Güzellik ve çirkinlik kavramlarını birleştirdiğine ulaşamam. Çünkü bu iki kavram arasındaki ayrıma dair kendi kurallarını kendi koyan bir tavır taşımıştır. Bu iki kavramı birleştirmemiştir. Cevabımız E şıkkı olacak.